Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde kişisel hayatı konu alan metinleri konuşmuştuk. Şimdi sözlü anlatım yöntemlerindeyiz ve sözlü anlatım yöntemlerinden ilki arkadaşlar panel olarak değerlendirelim. Peki panel nasıl karşımıza gelir? Arkadaşlar sohbet havası içinde geçer paneller. Evet, sohbet havası, bu çok önemli bir kavram. Sohbet havası içinde geçer, yani sohbet havasında geçer paneller. Peki panellerde kaç kişi katılır arkadaşlar? Panele 3 ila 5 kişi katılabilir paneller arkadaşlar. 3 ila 6 diyen kaynaklar da vardır ama 3 ila 5 kişi diyelim. Peki panellerde arkadaşlar katılan kişiler hangi alanda uzman? Aynı alanda uzman. Evet, aynı alanda uzman kişiler konuşur. Evet, aynı alanda uzman kişiler konuşur. Panelde mesela futbol yorum programlarını düşünün arkadaşlar. Bir tane moderatör var, yani başkan var. Diğer konuşmacılar arkadaşlar 3-4 kişi nedir? Futbol hakemi, eski futbolcu, teknik direktör, eski teknik direktör ve futbol adamları arkadaşlar, yani futbolu bilen insanlar konuşur. Burada arkadaşlar o halde aynı alanda uzman kişiler konuşur. Sohbet havası içinde konuşulacak. 3 ila 5 kişi konuşacak. Ve arkadaşlar başkan var. Evet, başkan var. Yönetici yani. Moderatör. Evet, moderatör var. Başkan var. Ve arkadaşlar sonuç bildirgesi olmaz. Sonuç bildirgesi yok. Evet, sonuç bildirgesi yok. Ve amaç nedir arkadaşlar? Burada amaç nedir? Amaç konuya açıklık getirmek. Evet, amaç neymiş? Konuya açıklık getirmek. Evet, amaç konuya açıklık getirmek diyebiliriz. Arkadaşlar o zaman tekrar ediyorum, paneller nasıl karşımıza gelecek? Burada en önemli şifre kelimemiz sohbet havasında kelimesi çok önemli. 3 ila 5 kişi olacak. Aynı alanda uzman kişiler olacak. Farklı alanda uzman kişiler olursa açık oturum olacak. Buna dikkat. Hepsinde başkan var. Buradan ayıramayız. Bu hepsinde var zaten. Bu belirleyici bir özellik değil. Sonuç bildirgesi burada yok. Arkadaşlar sempozyumda sonuç bildirgesi vardır. Buna dikkat edelim. Burada amaç nedir? Konuya açıklık getirmek ve arkadaşlar insanları bilinçlendirmek, bilgilendirmek diyebiliriz. O halde arkadaşlar hemen şimdi foruma geçelim.
Evet arkadaşlar, forumdayız. Forum panelden sonra izleyicilerin konuşmacılara soru sormasına deniyor aslında. Şöyle söyleyebiliriz. İzleyicinin katıldığı tek programdır diyeceğiz. İzleyicinin katıldığı tek programdır. Yani konuştuğu, katıldığı derken arkadaşlar tek programdır diyebiliriz. Peki arkadaşlar burada Abbas Güçlü'nün Genç Bakış programı vardı hatırlarsınız eskiden. Arkadaşlar ne yapardı Abbas Güçlü? Öğrencilere söz hakkı verirdi ve öğrencileri birbiriyle tartıştırırdı. Yani izleyicinin birbiriyle tartıştığı bir programsa forum olacak. Mesela Genç Bakış programı forumdu arkadaşlar. O şekilde forum örneğiydi. Yine arkadaşlar Yensen de Yenilsen de diye bir program vardı hatırlarsınız. Yine burada da arkadaşlar bir tarafta Galatasaraylılar bir sırada, diğer sıralarda da Fenerbahçeliler oturuyordu mesela. Arkadaşlar Galatasaraylılara söz hakkı veriyordu moderatörler ve arkadaşlar yine Burcu Esmersoy sunuyordu mesela, yanında bir beyefendi daha vardı. Bunlar sunuyorlardı. İşte arkadaşlar Galatasaraylılara söz hakkı veriyordu mesela. Sonra aynı dakikayı Fenerbahçelilere vermek zorunda. Çünkü kan gövdeyi götürecek. Gerçekten büyük tartışmalar yaşanacak. O yüzden ne yapacaktı? Fenerbahçelilere de aynı söz hakkını veriyordu. İşte bu arkadaşlar izleyicilerin yani katılımcıların tartıştığı bir program. Bu nedir arkadaşlar? İşte forum olarak karşımıza gelmiş olacak diyebiliriz. Peki arkadaşlar bunun dışında açık oturum diyelim. Buradan ilerleyelim. Açık oturum. Peki arkadaşlar açık oturum nasıl karşımıza gelecek? Hemen bakalım. Açık oturumda da yine arkadaşlar bir başkan var. Yine bir başkan var. Burada arkadaşlar kelime çok önemli. Güncel kelimesi çok önemli arkadaşlar. Güncel bir konu işlenecek. Ve arkadaşlar biraz daha hararetli. Panelde insanlar biraz daha rahat konuşurlar. Çok sert tartışmalar olmaz. Ama arkadaşlar açık oturumda biraz daha yüksek sert tartışmalar yaşanır. Sert tartışmalar olabilir. Evet, sert tartışmalar yaşanabilir açık oturumda. Ve arkadaşlar şimdi panelde aynı alanda uzman kişiler vardı. Ama açık oturumda farklı alanda uzman kişiler görebileceğiz. Evet, neymiş? Farklı alanda uzman kişiler konuşacak. Evet, farklı alanda uzman kişiler konuşacak. Arkadaşlar burada mesela panelde nasıl oluyordu? İşte futbol hakemi, eski teknik direktör, eski futbolcu falan gibi. Yani futbolu bilen insanlar konuşuyordu panelde. Ama arkadaşlar açık oturumda mesela atıyorum Türkiye'nin Güneydoğu sorunu konuşuluyor. Güncel bir konu atıyorum.
Arkadaşlar burada ne oluyor? İşte bir tane hukukçu, bir tane siyasetçi, bir tane gazeteci, bir tane psikolog. Yani arkadaşlar farklı alanda uzman kişiler aynı konuyu konuşuyorsa burada arkadaşlar açık oturum var demektir. Peki kaç kişi konuşacak? 3 ila 5 kişi konuşabilir. Arkadaşlar hatırlayalım, Ali Kırca'nın eskiden Siyaset Meydanı adlı program vardı. Siyaset Meydanı adlı programda Ali Kırca moderatörlük yapıyordu, yani başkanlık yapıyordu ve onun himayesinde arkadaşlar bir sürü konuşmacı oluyordu. Ve o konuşmacılar yani her fraksiyondan, her düşünce yapısından ve birçok meslek grubundan aynı konuyla ilgili fikri olan kişiler toplanıyordu ve onlar konuşturuluyordu arkadaşlar. Tabii şimdi atıyorum bir siyasetçi bir hukukçunun dilinden anlamayabilir. Bu yüzden daha sert tartışmalar yaşanıyordu açık oturumda. Ve arkadaşlar yani bir eğitimci atıyorum bir hukukçunun dilinden ya da bir siyasetçi bir psikoloğun dilinden anlamayabilir. Bu yüzden arkadaşlar birbirlerini anlamadıkları için de sert tartışmalar yaşanıyordu açık oturum için. Bunları söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar şimdi de sempozyum diyelim. Sempozyumdayız arkadaşlar. Sempozyum ne demek? Kelime anlamı bilgi şöleni demek. Bilgi şöleni demek. Arkadaşlar bilgi şöleni olduğuna göre akademik konular konuşulacak arkadaşlar. Evet, konusu neymiş? Akademik konular konuşulacak. Doğal olarak arkadaşlar sempozyumlar nasıl olacak? Bilimsel olacak. Mesela arkadaşlar ben Marmara'da okurken Türk kültüründe ayakkabı sempozyumu diye bir sempozyuma katılmıştım. Yani çok ilginç bir konu gerçekten. Ama gerçekten inanılmaz şeyler söylüyorlardı, inanılmaz konuşuyorlardı. İşte dünyanın birçok yerinden Türkiyat araştırmacıları, Türkologlar bir araya gelmişler ve arkadaşlar ayakkabı, Türk kültüründe ayakkabının değişik varyasyonlarını konuşuyorlar. İşte arkadaşlar bir tanesi diyor ki işte Uygur Türklerinde ayakkabı sayaları, yani tabanları. İşte arkadaşlar bir başkası Uygur Türklerinde savaş ayakkabıları, işte Göktürklerde gündelik ayakkabılar ya da arkadaşlar işte Uygurlarda tarım ayakkabıları falan gibi ya da Karahanlılarda yok şöyle ayakkabılar, böyle ayakkabılar, ayakkabı yapıları, ya ayakkabı malzemeleri falan gibi birçok konu verilmiş arkadaşlar. Profesörlere, uluslararası profesörler var. Ve bunlar arkadaşlar işte aslında ortalama 20'şer dakika zaman veriliyor sempozyumlarda. Ve arkadaşlar burada tabii konuşmacılar kısa şekilde konuşuyorlar ve tekrar geliyorlar. Yani burada oturum başkanı var. Bir tane işte şöyle uzunca bir masa var arkadaşlar. Masanın ortasında bir başkan var. Başkanın yanında oturumu yöneten kişiler var. Yani işte burada arkadaşlar başkan diyor ki şimdi konuşmasını yapmak üzere işte Profesör Radloff'u kürsüye davet ediyoruz. Diyor ki işte orada Türk kültüründe ayakkabı üst başlığının Alt başlığında bir konu verilmiş ona arkadaşlar. O konuyu ne yapıyor? Kişi gelip konuşuyor ve arkadaşlar çıkıyor. Tekrar diğeri geliyor arkadaşlar. O konuşuyor, o gidiyor, öbürü geliyor. Ve arkadaşlar kısa konuşmalar şeklinde belki günlerce sürebilecek sempozyumlar oluyor. Mesela benim katıldığım o sempozyum 2 gün sürmüştü. Yani kısacası arkadaşlar bu tarz sempozyumlar olabiliyor. Bilimsel, yani profesörlerin katıldığı, daha çok arkadaşlar alanında gerçekten zirve yapmış isimlerin katıldığı sempozyumlar oluyor. Ve arkadaşlar burada kapanış konuşmasını yapıyor yine oturum başkanı. Aynı mesela bizim o zaman arkadaşlar Profesör Emine Gürsoy Naskali, eski cumhurbaşkanlarından birinin kızıydı biliyorsunuz. Bu arkadaşlar işte Emine Gürsoy Naskali yönetiyordu, hocamızdı. Ve diğerleri arkadaşlar işte oturumu yöneten diğer kişiler vardı yanında. Ve en son kapanış konuşması yapılıyor ve arkadaşlar bir sonuç bildirgesi yayınlanıyor sempozyumlarda. O zaman arkadaşlar kısaca söyleyelim. Sempozyumlar arkadaşlar kısa aralıklarla konuşmalar yapılır diyelim. Evet, konuşmalar yapılır. Ve arkadaşlar burada sonuç bildirgesi yayınlanır. Sonuç bildirgesi yayınlanır. Evet, oturum başkanları var. Oturum başkanı mevzuyu yönetiyor. Ve sonuç bildirgesi de yayınlanıyor arkadaşlar. Unutmayalım. Evet, yayınlanır diyebiliriz. Yani kısacası arkadaşlar sempozyuma bilgi şöleni diyecek. Bu kelime gerçekten çok önemli. Karşımıza çok gelecek sempozyumlarla alakalı. Akademiktir, bilimseldir, uzmanlık isteyen kısımlar vardır. Bir üst başlık var, onun alt başlıklarıyla ilgili konuşmalar yapılacak. Ve en son oturum başkanı ve oturumu yöneten kişiler ne yapacaklar arkadaşlar? Sonuçla ilgili bildirge yayınlayacaklar ve bir sonuca varılacak. Yani panelde olmayan şey burada var arkadaşlar. Bir sonuca varma durumu oluşacak. Peki arkadaşlar şimdi münazaraya geçiyorum ve oradan ilerliyorum. Arkadaşlar münazarayı bilmeyeniniz yoktur herhalde ama kısa kısa söyleyelim. Jüri kelimesinin geçtiği tek yer burası arkadaşlar. Jüri kelimesi münazarada mutlaka geçecek arkadaşlar. Peki münazarada ne var? İki taraf var. Evet, iki taraf var. Arkadaşlar amaç, yani üstün konu falan yok. Bir konunun iki yönü. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan gibi böyle değişik ilginç konular. Çok gezen mi bilir, çok işte okuyan mı bilir gibi arkadaşlar iki konu seçilecek. İlginç iki konu seçilecek. İki taraf var. Burada amaç arkadaşlar öğrencilere kendini savunma, yani söz söyleme gücü kazandırma. Öğrencinin ne söylediği değil, nasıl ikna etti, arkadaşlar nasıl konuştuğu önemli burada. O zaman arkadaşlar ikna gücü önemli. İkna gücü önemli. Konuşma, konuşma, savunma.
Savunma, yarışma havası karşımıza gelecek. Doğal olarak yenen, yenilen burada görülebilir arkadaşlar. Evet, tartışmaya geçiyoruz. Evet, tartışma. Peki tartışma nedir arkadaşlar? Bir tane başkan var yine tartışmada. Bura çok sorulmayacak burası. O yüzden geçiyorum hızlıca. Başkan var, iki konuşmacı var, iki tartışmacı var. Evet, iki tartışmacı karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar burada tabii ki yani haklı olan karşı tarafa haklı diyebilecek. Tabii Türkiye'de maalesef bunlar yok. Yani ölümüne gerçekten <laughs> fanatik taraftar gibi kendi fikrini savunuyor. Karşı tarafa ya sen haklısın bak bu konuda diyemiyoruz maalesef. O da bir gerçek. Tartışmayı bilmiyoruz. Ama arkadaşlar iki tartışmacı görülecek burada. Bir tane yönetici, moderatör. Mesela Amerikan başkanlarının siyasetle ilgili tartışmaları vardır biliyorsunuz. İşte bir tane cumhuriyetçi, bir tanesi demokrat olan iki aday ne yapacak? Amerikan başkanı konuşturulacak, tartıştırılacak. Ve arkadaşlar orada gerçekten Amerika'nın en güçlü moderatörlerinden, sunucularından birisi o işi yönetecek. Ve ikisine de hak verecek. Kişiler bazen karşı tarafa yani haklısın bu konuda diyebilecek, demesi gerekiyor aslında. Bu da tartışmanın önemli taraflarından diyebiliriz. Konferans nedir? Arkadaşlar konferans. Arkadaşlar konferansta yani diğerleriyle karışacak bir taraf yok. Şöyle söyleyelim. Daha önceden belirlenen, önceden zaman, mekan belirlenir. Mekan belirlenir. Arkadaşlar konferansta kim konuşur? Tek kişi konuşur. Tek kişi konuşur. Ve arkadaşlar gerçekten ikna edici, coşkulu konuşmalardır konferanslar. Coşkulu konuşmalardır konferanslar. Konferanslar kavram nedir? Tek kişinin konuşması. Bu kavram çok önemli. Bu yüzden arkadaşlar konferansı bilmeyeniniz yoktur zaten. Bu kısmı da bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Sunumdan pek soru gelmeyecektir ama kısaca söyleyelim yine. Ön hazırlık yapılacak. Ön hazırlık. Yani arkadaşlar yansıtma sistemleri, işte kişinin ön hazırlık yapması önemli. Yeni bir gelişme halka anlatılır. Dilin işlevleri nasıl karşımıza gelecek? Birincisi göndergesel işlev. Evet, göndergesel işlev. Arkadaşlar göndergesel işlev ne demek? Bilgi verme demek arkadaşlar. Evet, neymiş? Bilgi verme işlevi.
Evet, bilgi verme işlevine göndergesel işlev diyeceğiz. 2 diyelim, kanalı kontrol işlevi. Kanalı kontrol işlevi. Peki kanalı kontrol işlevi nedir arkadaşlar? Soru sorma. Evet, soru sorma işlevine kanalı kontrol. Bir yerde soru varsa bitti. O kadar. Kanalı kontrol işlevi diyebiliriz. Peki arkadaşlar 3, alıcıyı harekete geçirme işlevi. Alıcıyı harekete geçirme işlevi. Peki arkadaşlar alıcıyı harekete geçirme işlevi nedir? Evet, alıcıyı harekete geçirme işlevi nedir? Emir vermedir arkadaşlar. Emir. Yani arkadaşlar ben diyorum ki şuradan bir ekmek kap gel diyorum. Hemen oğlunuz ya da çocuğunuz ne yapıyor? Çocuk hemen koşarak gidiyor. Yani o kişi normalde oturmuş oyun oynarken ne oluyor arkadaşlar? Hemen alıcı harekete geçiyor, ekmek almaya gidiyor. Yani alıcıyı harekete geçirme ne demekmiş? Emir verme demekmiş. 4 diyelim arkadaşlar. Dil ötesi işlevi. Evet, dil ötesi işlevi. Arkadaşlar dil ötesi işlevi nasıl karşımıza gelecek? Dil ötesi işlevi de arkadaşlar bilimsel dil bilgisi cümlesidir. Evet, neymiş? Bilimsel dil bilgisi cümlesi. Evet, bilimsel dil bilgisi cümlesi. Evet. Yani bir yerde arkadaşlar bilimsel dil bilgisi cümlesi görürsen direkt ne diyorsun? Dil ötesi işlevi diyorsun. Yani kısacası arkadaşlar yapım eki çekim ekinden önce gelir cümlesi dil ötesi işlevinde sayılıyor. İlginç arkadaşlar, bunlara dikkat etmek lazım. Mesela sıfatlar isimden önce gelir, ismi niteler belirtir ifadesi dilin dil ötesi işlevi olarak yorumlanıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Şiirsel sanatsal işlevde ne olacak? Söz sanatı olacak. Evet, söz sanatı varsa arkadaşlar ne olur? Şiirsel, diğer adıyla sanatsal işlev olur. Heyecana bağlı işlev nasıl karşımıza gelecek arkadaşlar? Burada ünlemden bahsedebiliriz. Yani coşkulu, heyecanlı durumlar heyecana bağlı işlev olarak karşımıza gelecek. Bunu da ünlem olarak değerlendirebiliriz. O halde arkadaşlar tekrar edelim kısaca. Göndergesel işlev ne demekmiş? Bilgi vermek. Yani bir bilgiyi göndermek demek. Kanalı kontrol işlevi ne demek? Ben sana bir soru soruyorum. Yani bilgi kanallarında bilgi var mı yok mu onu kontrol etmiş oluyorum. Alıcıyı harekete geçirme. Ekmek al yavrum diyorum. Çocuk hemen kalkıp gidiyor. İşte bunu emir vererek ekmek almasını, onun hareket etmesini sağlıyorum. Harekete geçmesini.
Dil ötesi işlev ne demek? Bilimsel dil bilgisi cümlesi. Yani bir yerde arkadaşlar dil bilgisinin herhangi bir cümlesi varsa, sıfatlar isimden önce gelir, zamirler ismin yerini tutar, zarflar fiil etkiler gibi bu tarz ifadeler varsa dil ötesi işlevi diyoruz. Şiirsel sanatsal işlev ne demek? Söz sanatı varsa, yani sanatlı bir söyleyiş varsa şiirsel işlev, sanatsal işlev, bu zaten çok açık. Heyecana bağlı işlevde de ünlemler karşımıza gelecek. Bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.